Let's just go and see the world and just show them what it really means to live life golden. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, 'cause we're golden.
Ben Ol. Bugün Jurassic Craft diye bir yer var. Burada dinozorlar falan varmış. Ben de tiplerini çok merak ediyorum. Oraya bakacağız. Hadi girelim bari. Ben bayağıdır Minecraft oynuyordum. Videosunu da çekmek istedim. Size de sorayım dedim. Sorduğumda da hepiniz destek verdiniz. Teşekkür ederim. O şekilde çekiyorum. Bir Enderman'le uyandım. Bakalım şöyle camdan dışarıya neler varmış burada. Çok gözükmüyor ama dinozorlar olması gerekiyor. Çünkü ben öyle gördüm. Şurada ne varmış? Şu elmas kılıcı. Bir de şu kıyafetleri alalım. Tamamdır. De yanımıza yemek alalım. Şimdi buranın farklı bir şeyi var. Bu şekilde iniyorsunuz arkadaşlar. Bildiğin suyla iniyorsunuz aşağıya doğru. Tabii ben yavaşladım şu an. En aşağıya inelim ve dışarı çıkalım bakalım. Nereye gideceğiz? Şuradaki tuşlar kapıyı açıyor. Sinirim bozuldu. Kendisi kapanıyor kapı. Dışarıdan bir ses geliyor, biliyor musun? Biliyor muyum? Ya ne diyorum ya? <laughs> Duyuyor musunuz bilmiyorum. Ama ses geliyor. O dinozor sesi sanırım. Bir de fotoğrafta araba vardı. Ben asıl arabayı istiyorum. <laughs> Dürüst.
Ne kadar komik.
Bir de kedi gibi bir şey gördüm. Aa, tilki. Çok tatlı. Bakalım neler varmış burada. Şurada kapalı bir yer var. Kapalı bir alan var. Şurada şöyle. Bakalım. Şuraya bir ikon konmuş. Şöyle. Anahtar. <laughs> Bir şey devirdiler. Ben araba istiyorum. Çünkü Minecraft'ta arabayı hiç sürmemiştim.
Burada bir araba yolu gibi bir şey var. O şuradakiler ne böyle? Örümceklerin tipini değiştirmişler. Adam bayağı kodlarla oynamış herhalde. Şurayı takip edersem nereye ulaşacağım bilmiyorum ama içimden bir ses oraya girmene gerek yok diyor. Aa bak şurada da bir şey var. Bak hayvanların hep tipini değiştirmişler. Üstüne aç diye bir şey yazıyor ama bastığımda hiçbir şey açmıyor. Ya da açıyor, ben görmüyorum. Ah bak şurada kocaman bir şey var. Bu vay be. Creeper mutasyon geçirmiş arkadaşlar. Ya Creeper olduğundan emin değilim ama Creeper büyümüş ve tipini değiştirmişler gibime geldi bana. Ben hala araba arıyorum ama ortalıkta araba yok. Fotoğrafta araba vardı. Ben o arabayla gezmek istiyorum da yok. Araba yok. Şuna bak. Boş boş dolaşıyoruz. Aha. Witch yapmışlar. Burada farklı dillerle yazıyor. Caballeros Sanitarios Damas. Bu nece bilmiyorum. Siz söylersiniz artık. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Bak görüyor musunuz? Şu uzakta bir tane kocaman bina gibi bir şey var. Burası bayağı manyak yani. Burayı yapan kişi bayağı uğraşmış. Bak şurada tepesi dönecek olan gibi bir şey var. Ya, tepesinde ne denir ona ya? Üf. Henüz bir dinozorla karşılaşmadık. O şurada kocaman sandıklar var. Burada ne yazıyor? Tienda diye bir şey yazıyor. Bakalım burada neler varmış bu sandıklarda. Ne koymuş? Ben uzun süredir tablette oynuyorum. Telefonda oynayınca da oynayamadım. Heh, şuna bakalım mesela. Buraya sanırım sadece boş sandıkları koymuşlar. Eşyaları koymak için. Adamlar fena fake çaktılar yani. Burada neler varmış? Konferans burada bir şey izliyor gibi bir şey bak. Arada sehpalar var ve oturma yerleri yapmışlar. Şurada uçak var. Wow, uçak var. Uçak yapmışlar. Örümcekleri görmüştük sanırım.
Ha, bunları sürebiliyorsun. Bu ne be? Çok hızlı. Araba diye dediniz bu muydu yani? Ben gerçek araba zannetmiştim. Nasıl iniliyor buradan? Şöyle şuraya. Ha tamam, indim. Vay canına. Jet örümcek. Ha bak, bunların şöyle kenarlarında bir şeycikleri var. Robot bu. İyiymiş. Ama ben araba istiyorum. Gerçekten gerçek dinozor bekliyordum ama renkleri değiştirilmiş. Ama Minecraft'ta da en fazla bunlar yapılabiliyor demek ki. Biz de bir şey diyemeyiz. Bak hep bunlar var. Kocaman kocaman inek tarzı şeyler. Ben asıl ne arıyorum biliyor musun? Araba. Ben araba istiyorum. Ama grafikleri... Ay bu ne? Öl. Bu dinozor arkadaşlar ama bende grafikleri gözükmüyor. Şuna bak. Özürlü bir şey bana vuruyor. Ay. Burası valiz koydukları yer olmalı herhalde. Biz uçağa bakalım. Oturak falan çok güzel yapmışlar burayı. Ben yine yürüyemiyorum. Eğri büğrü yürüyorum. <laughs> Açamıyorum. Heh, açtım. Uçağa aperatif yapmışlar tuş şeklinde. Yapacak bir şey kalmadı. Video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı unutmayın.